Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tarion'un RB-02 kodlu çantasını inceleyeceğiz. Neden bu çantayı seçtim? Neden bunun incelemesini yapıyoruz? Çünkü ben bu çantayı çok beğendim. Ekipmanlarımı seyahat halinde veya biliyorsunuz ki bu son günlerde araba videosu çekiyorum. Bunları taşımak için hem ergonomik hem sağlam bir çanta seçmem gerekiyordu ve biraz da fiyat performans ürünü arıyordum. Onun için de Tarion'u seçtim diyebiliriz. Bunu Amazon üzerinden satın aldım. Sizler de linki aşağıya bıraktım. Oradan satın alabilirsiniz. Haydi şimdi inceleyelim. Bu ürünün içinde neler var? Ondan bahsedeyim. Ana kameram var. Şu an beni çektiği için içinde değil. Eski kameram içinde. Onu da göstereceğim. Lensim içinde var. Drone'umu içine koyuyorum. Bir adet laptop, bir adet tablet taşıyor. Benim tabletim burada gördüğünüz gibi iPad Pro 12.9 olduğu için içine sığmıyor. Ama bu ön bölmesinde 6 inçler, 7 inçler civarındaki tabletleri de içine koyabiliyoruz. İçine aldığı kendi sitesindeki bir görüntüyü buraya koyacağım. Bunların hepsini içine aldığını söylüyor. Ben de test ettim, denedim. Hepsini içine alıyor. 18 litrelik bir hacme sahip ve bolca yer, yani gözleri, cepleri hepsini yani bayağı fazlasıyla var diyebiliriz. En çok sevdiğim özelliği, şimdi buraya bir fotoğraf gelir. Gördüğünüz bu kısma, bu kısım gizleniyor, aşağıya böyle gizleyebiliyorsunuz. Buraya tripodunuzu koymanız, tek tripodum olduğu için sizlere göstereyim ama fotoğrafını çektim. Buraya gördüğünüz bu kanca şeklinde tripodu bağlayabiliyoruz. Burada bir cebimiz var, öyle söyleyeyim. Bunun içine seyahat halinde telefonumu, kulaklıklarımı, böyle küçük eşyaları, mesela ne diyelim, kulaklığın, mikrofonun kulaklığını, dead cat'lerini buraya koyuyorum. Küçük malzemeleri. Burada bir gözü var. Buradan başlayalım mesela. Gördüğünüz gibi burada kancalı sistem var. Bunlar metal, sağlam yapılmış, deri kumaş karışımı bir yapıya sahip. Ayrıca IPX50 veya 60 olması lazım. Oran normalini yazarım. Su geçirmezlik sertifikasına sahip. Ayrıca çanta içerisinde bir tane de daha fazla yağmura veya suya maruz kalmamak için bir kılıfı var. Onu da sizlere göstereceğim. Çantamız böyle açılıyor. Bu kısımda ayrı bir gözümüz var. Ana gözümüz ise böyle arkada, buradan Her şeye ulaşabiliyorsunuz. Böyle sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi selfie çubuğum içinde, aksiyon kameram DJI Action 3'ü, eski kameram içinde, şarj aletleri, gimbal'ım içinde. Normalde drone'um da buraya sığıyor. Drone'um içinde, bu şu an serviste olduğu için sizlere gösteremiyorum. İşte drone'umun şarj aleti, şarj dock'ı, bunları zaten tek tek sizlere çıkaracağım. Göstereceğim içinde neler olduğu. Dediğim gibi bunun içine bir adet laptopum giriyor. Normal şartlarda bir tabletinizi de koyabilirsiniz ama ben sığmıyor içine. 12.9'luk iPad Pro var. O büyük olduğu için sığmıyor ama 6-7 inçlik bir tablet de içine sığabiliyor. Burada DJI'nin gimbal'ı içinde var. Burada şarj aletlerim var. Size en güzel, en sevdiğim özelliğini de göstereyim. Gördüğünüz gibi burası sırta geliyor. Burada ise çok çok güzel, başarılı yapılmış. Böyle yandan sizlere göstermek istiyorum. Buradan çanta sırtınızdayken çantanızı hiç çıkarmadan buradan kamerayı çat diye çıkarıp kullanabiliyorsunuz. Bu benim eski kameram. Şu an Fujifilm'in X-H2'si var. Bu küçük geliyor olabilir ama buraya sığıyor o da. Ben bunu size göstermek için koydum. Normalde bunu kullanmıyorum. Yani webcam olarak kullanıyorum şimdilik. Bu da Canon M50 Mark II, yani ondan bahsedeyim. Yani bu gözü çok çok güzel. Yani çanta sırtınızdayken hiçbir yere açmadan sadece bu gözü açarak tek hamlede fotoğraf makinenizi çıkarabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki fotoğrafçılıkta anı yakalamak çok önemli. Bunu da hızlıca yapabiliyorsunuz. Ayrıca tekrardan buraya geleyim. Buradaki bütün bu gözler, yani bu kısımlar, fotoğraf makinesi çantalarını biliyorsunuz. Bu kısımlar zaten klasik olarak yerleri değişebiliyor, değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca bu göze gelmek istiyorum. Burada iki cep yapmışlar. USB kablolarını, ayrıca şarj aletini, şarj yani bataryayı buraya koyabiliyorsunuz. Veya SD kartlarınızı da buraya koyabiliyorsunuz. Dediğim gibi bolca yeri var. Ben çok beğendim. Mesela burayı size göstermek istiyorum. Burada da iPad'imin kullandığım dock'ı var. Siz bunu da incelemesi yakın zamanda gelir. Bunu da çok beğeniyorum Ugreen'in. Üst tarafa gelelim. Bu kısmı kapatalım. Bu kısımda ise böyle büzmeli bir sistem yapmışlar. İçinde neler var? Ana kameram için bir tane gimbal'ım var. Bu da DJI'nin RS Mini 3 var.
Küçük bir tripodum var. Bunlar devamlı yanımda taşıdığım. Biraz önce düştü bu da. Laptopumun şarj aleti. Laptopum çok öyle özellikli bir laptop değil. Sadece yanımda bulunsun. Verilerimi aktarayım. Şehir dışındayken bulut sistemine atmak için falan kullanıyorum. Size biraz önce bahsettiğim kılıfı bunu da birazdan takacağım. Sizlere göstereceğim. Burada bir şarj aleti var. Şarj kablosu. Powerbank Duracell'in. Bu da RS3 Mini'nin ayağı var. Laptopumu da çıkarayım. Gördüğünüz gibi burada da bir laptopum. Yani çantada yok yok diyebilirim. Üst kamerada da görsün. Bunun içinde bir destek var. Onu da çıkarıp burayı tek parça halinde kullanabilirsiniz. Burada bir cebimiz var. Fermuarlı bir cep. Burada da kulaklıklarım içinde var. Bu da işte eşyaları hızlıca çıkarabilmek için yaptığımız, yani kullandığımız bir yer. AirPods'um var içinde. Yani küçük malzemeleri hızlıca alıp çıkarabileceğiniz bir bölme. Malzeme kalitesi iyi. Hafif, yani kendi ağırlığı, boş ağırlığı hafif. Bu iyi. Normalde işte çantalar boş hali bile ağır. Bunları yükledikten sonra hiç taşınmaz hale gelebiliyor. Bu ürünü neden aldım? Bu ürün ucuzdu. Yani fiyat performans olarak çok iyi ve benim bütün ihtiyacımı karşılıyor. Evet, biraz fotoğrafçılar için bu kısım biraz az gelebilir. Ama kendi web sitesinde söylediği gibi bir kamera, 4 tane lens, ana kameramız ve 4-5 tane lens aldığını, şarj aletlerini koyduğunu söylüyor. Bence ya benim için yeterli. Sizlere de bu çantayı öneririm. Bu bir sponsorluk değil, inceleme. Bunu sizlere önceden söyleyeyim. Şimdi çantanın kılıfını da sizlere göstereyim. Kılıfımız böyle lastikli, yani esneyebilen bir kılıf. Tabii boş olduğu için içine girmesi biraz problem. Gördüğünüz gibi böyle de bir kılıfı var. Kendisi zaten su geçirmediğini söylüyor. Bununla işi garantiye almış oluyoruz. Ben ürünü çok beğendim. Sizlere de öneririm. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup yorum, beğeni yaparsanız daha fazla kitlelere ulaşırız. Kanalı biraz daha büyütmüş oluruz. Desteğiniz için teşekkür ederim.